Evet sevgili seyirciler, Banik Ostrava'da düzenlenen Dünya Trip Atma Şampiyonası'nda bir dakikada attığı 84 triple ülkemize altın madalyayı kazandıran Selma Akalın'la beraberiz. Selma, neler hissediyorsun?
Sana be salak.
Evet, evet inanılmaz. Şu anda Kazak rakibi Dantina Oskana'yı çeyrek finalde devirdiği tribine attı bize. O anlara gidip duygulanmamak elde değil tabii ki. Üf sana ne be salak tribiyle öyle zannediyorum yarı finale kalmıştın değil mi? Ne oldu Selma'ya? Selma ne oldu ya? Bilmeden yanlış bir şey mi yaptım ya?
Ne oldu anlamıyorsun bile. Pes.
Ve işte inanılmaz bir trip daha. Önce üçlü oflama puflama, arkasından da öldürücü tribini attı.
Ha, İstemiyorsan gelmek zorunda değilsin ya. Sen arkadaşlarına tak, sorun yok.
Ve Selma'dan bir trip daha. Gerçekten inanılmaz çünkü Selma tam bir trip makinesi. Durduramıyoruz Selma'yı.
Sen meşgulsün galiba. Ben yatıyorum. İyi eğlenceler.
Yalnız Selma biraz kendine gelsen iyi olacak ha.
Yok bir şey ya. Tamam okey, ben bir şey demiyorum ki. Sen nasıl istersen, ben karışmıyorum ya. Tamam, konuşmak istemiyorum ya. Ben zaten çok yorgunum, yatacağım. Ben bir şey demedim ki.
Ama yeter ya.
Ben bir şey demedim ki. Of ah ah
Tamam ya tamam. Ama Selma, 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 Selma diyorum artık yeter ya.
ah ah ah. Çok özür diliyorum, çok özür diliyorum. Ben böyle kendimi kaptırıyorum bazen. Çok özür dilerim.
Neyse tamam.
Tamam.
Önemli değil. Yeni projelerin var mı Selma?
Bir tane albüm çıkardım, Trip albümü. Hepsinin sözü ve hareketi bana ait.
Harika. İçine sindi hepsi.
Çok içmesinde hepsi çocuğum gibi.
Hayranların neler görecek bu albümde?
Peki. Okey. İyi ya. Anladım. Neyse. Haklısın. Boş ver. Sen bilirsin ya. Gerek yok.
İnanılmaz bir albüm. Haziran başında sevenleriyle buluşacak. Selma'ya çok çok teşekkür ediyoruz. Selma çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.